Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi başla deyince başlayacağız. Toplanın. 3, 2, 1. Dur bir dakika, önce tipleri bir görelim. Benim tipim böyle kardeşim. Bu Goku. Kare Goku. <laughs> Hadi go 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 Arias go. Bu ne lan?
Kahve.
Kahvelerin üzerinden gidiyoruz dostum.
Çok dikkatli olmalıyız.
Hadi dostum geçtik.
Sadece Keloğlan'la siz geçebildiniz.
Aman tanrım, onlara dokunmadan gidecekmişim. Aman tanrım.
Tipimiz çok komik.
Bunlar ne yapıyor lan böyle? Işık mı tutmuşlar?
Kağıt atıyorlar.
Uçan kağıt bir adamlara atıyorlar.
Aynen.
Uçan kağıt fırlatan manyakları da geçtik.
Aman tanrım.
Elektrikli yerlerdeyiz. Orayı da geçtik. Aman tanrım.
Tanrım.
Yerde tükürük gibi bir şeyler, boklu sular.
Boklu su. Öldüm.
Kafam nerede? Kafam.
İçine kaçtı.
Kafam içime kaçtı.
Shift'le yürü burada, shift'le.
Yak be. Basacaksın gideceksin işte.
Hızlı değil shift. Bak bu.
Ya dur.
Oğlum shift'le böyle geleceksin, yan yan gideceksin oradan.
Ben daha zevkli oluyor böyle. Böyle gitmesi daha <laughs> zevkli oluyor. Daha zevkli. Dokunuyordum. Abi böyle kafanın üstünden atlarım Enes.
Oğlum düşüyordunuz lan üçünüz de köşede.
Anam. Şey.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Adam yakaladı yiyor, siz yiyemedi salak şey. Ağzına gireceksin, hareket et.
Oğlum ye beni ye. Ye beni. Ye beni ye. Ye beni. Oğlum yiyemiyor bu salak beni. Ha
Yiyemedi.
<laughs>
yedi.
Dile bak oğlum, masmavi dili var.
Bak şeyin Keloğlan'ın tipine bak.
Bunun da dişleri sapsarı ya.
Kelo.
Dili mavi oğlum adamın. Boş ver.
Keloğlan tavşan olmuş. Tavşan adam.
Gıdıklayın onu, küçük diline kafa atın.
Oha.
Nerede?
Pizza var dostum. Karnım da aç zaten.
Enes hızını alamadı ve bok suyuna düştü.
Keloğlan hep en önden gidiyor ya.
Havuç, elma, turta, muz,
Aa, adam beni
Enes.
Enes.
Go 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 go.
elma. Yine pizza.
Bu ne deli?
Evet, omurgalarından yukarı çıkıyoruz dostum.
Buradan sonra bok yoluna gidiyoruz.
Aynen.
Oradan bir kaydırak gibi bir şeyler.
Omurgalarından biz ağzından girdik. Nasıl omurgalarından yukarı çıkıyoruz? Ağzı bu herifin
Ağzından girden midesinden omurgasına çıkıyorsun işte.
ne alaka var ya?
Omurgasına neden geri çıkıyorsun ki? Beynine gidersin buradan.
Oğlum bunlar ona göre dizmemiş ki. Kafasına göre dizmiş. Omurgayı koymuş. Kıçı koymuş. En son bok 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 göreceğiz.
Omurgalarına bak, bok yoluna gidiyorsun.
Bak bak.
Tamam şimdi bok göreceğiz bak.
İnmen gerekiyor oğlum. Bu kare bok.
İşte kare bok. Aman tanrım.
Boka değdin Ercem'ce.
Sen de boka bastın dostum. Enes boka bastın.
Boka basıp kayıp düştünüz değil mi?
Ay nereye gidiyoruz lan? Ya zıplayınca da duruyor havada, biliyor musun? Enes'e bak.
Oha buldum lan ne yapacağınızı. Köşelerden gidin köşelerden.
Kıçsız Enes. Enes'in kıçı yok.
Köşelerden gidin.
Vallahi öyleymiş. Durduruyor yoksa zıplarken durduruyor adamı. Yok lan benim küpüm geçmez oradan. Çok geç atlayacağım. Geç atlayınca da ayakları çarpıyor. Dur bakayım bakalım. Herkes sıkıştı oğlum burada. Geç atlayacağım geç.
Çözdüm sanki. Tamam atladık, bok yolundan çıktık sonunda.
Evet bok yolundan çıktık. Yemek. Yemekler. Lağımlar.
Fareler.
Fareler. Hadi dostum. Bas dostum.
Oğlum oraya değil, peynirler vardı.
Farenin üstünden nereye atlayacağız lan?
Küçük fare nerede?
Fare. Aha peynir. Vallahi peynire atlayacağımışım. Ben de farenin üstünden... Anam boklara bak dostum, yerde koca sosis gibi boklar var.
Boklar. Ve soslular sanki. Soğa!
Kızın gittiği yeri sonradan gördüm. Ne haber kız? Bekleme lan, git hadi git.
Hangisi?
Git hadi kızım git. Ha
Ortadaki.
Orta.
ortadaki işte.
Enes.
Sol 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 sol
Hadi
Sol sol
sol.
dostum.
sol sol.
Anam but o.
Tamam. Sol hayır.
Hayır sol.
Sol oğlum sol işte ya.
Sol.
Tamam sol.
Dedim.
But olmuş.
But olmuş şimdi de. Tavuk butu.
E biz neden giremiyoruz?
Zıpla zıpla şu ortada zıpla. Ha.
<laughs> Adamın kafasına çıktık zıplayalım derken.
Matrix, Matrix bu. Matrix. Telefon geldi. Sağa koş. İleri koş. İleri git. Git. Kapı kapalı.
Aa anahtarı alacaksınız.
Matrix derken.
Matrix'teki sahne.
Ciddi misin?
Değil oğlum, burada çalışma ofisi sadece.
Oğlum kapılar açılıyordur bak o. Şeyler var ya açılıyordur.
Aha bulduk anahtarı.
Aa bak orada.
Aman tanrım.
Aman tanrım. Örümcek bokları.
Örümcek sıçmıkları dolu her yer. Aman tanrım, kırmızı bok. Kırmızı parlak bok dolu her yerde.
<laughs> Kırmızı parlak bok ne açacağım.
Spiderman sıçmış oralara.
Spider-Man çok fazla buralarda gezinmiş ve kakasını yapmış her yere.
Aynen.
Aman tanrım. Bu da neyin
Enes
Kalktılar ya.
nesi?
git bakalım.
Aa, aşağı itiyor lan adamı. Korktum lan bir anda. Vallahi bak.
Abi bak sen.
Boşluğuma geldi. Çok fena korktum ha.
Abi sen biliyor musun? İşte.
Buradan niye millet karpuz gibi aşağı atlayıp löp diye vuruyorlar?
Aa bak Enes atladı.
Nasıl çıktı lan?
Ta ucundan.
Ta ucundan ucuna, ucundan ucuna, ucundan ucuna, ucundan ucuna, ucuna lan ucuna.
Ucundan ucuna olmuyor işte. Evet dostum.
Zıplanmıyor oğlum buradan.
Şimdi hileyi açacaksın da geçeceksin değil mi Ercemci?
Skip stage de speak speech. Nasıl geçtiniz lan, taktik verin bari.
Bir Aynen.
Bunlar göbek atıyorlar, geçmişler oraya.
Enes. Enes sesini aç sesini.
Evet.
Bak dedim sana ta ucuna ucu ucu ucu. Ha.
Tamam dostum. Sağ ol gösterdiğin için.
Sağ ol.
Ben de göbek atanlara katıldım.
Bak Enes'in dediği şey sadece zıplayacağım.
Öyle mi dedi?
Aynen bak.
Konuştu mu? Ha.
Zıplayacaksın. Enes zıplanacağını biz de biliyoruz.
Enes sen yürürken omuzlan ne oluyor lan öyle? Bir yürü bakayım.
<laughs> Böyle böyle oluyor.
Böyle yapıyor baksana, bak bak.
<laughs>
Bak bak omuzlarına bak.
İki tane gidebilirsin, bir tane. Bir gidişte iki tane gidiyorsun.
İki tane bir
Oğlum bir tane bir tane gidiyorsun.
Ne fark eder?
Daha hızlı bitirsin.
Anam balık yapmış şimdi kendine. Balık kafası.
Ne yapıyorsun lan? Niye gidemiyoruz oğlum? Üfürüyor lan orası.
<laughs> Ercemciğim.
Zıplayınca daha hızlı gidiyorsun.
Çok fena oldum oğlum.
Zıplayarak gidecektin oradan.
Evet dostum, çıktık mı? Çıktık mı lan?
Get off.
Kız da burada.
Oğlum. Yuh be.
Oha ne oldu az önce?
İttireceğiniz onu ha.
Şimdi çok ittiniz.
Lan Enes!
<laughs>
Enes.
Oğlum itemeyeceğiniz şimdi oraya.
Enes bilerek gitti yok.
Çıkamayacağınız. Çıkarsınız çıkarsınız. Şu aşağıdan ha ittir oradan. Zıpla şimdi.
Enes it it delirsin. <laughs>
Kapıdan içeri sokabilir misiniz?
Sokamazsınız. Ve burada kaldı bu.
Ay kalmadı, arkada yer var.
Arkadan çıkartırsınız da. Nasıl bu tarafa götüreceğiniz?
Buradan buraya çekeceğiz. Buradan arkadan bak. Keloğlan'ın yaptığı taktik. Keloğlan yapma, siniri bozulsun.
Sıkıştım lan, sıkıştım sıkıştım, kurtarın beni. Biz bunu kapıdan çıkartıp evimize götüreceğiz oğlum.
O Oh my god diyor. Oh my god diyor Ercemce. Oh my g g g g diyor. Oh my god GG diyor. Aman tanrım GG diyor.
Aynen.
Bir şey yok. Dans et karşısında, dans et. Dans et, dans et. Eğlence. Bu ne oğlum, neden böyle bu?
<laughs>
Koluna bakalım, ağzından çıktı kolun.
Hadi Ercemci bitirelim şunu.
Hakikaten oğlum ya, çok uzayacak.
Tamam hadi bitirelim. Hadi bitirelim Enes.
Kıza bak, en yukarıda gidiyor. Ya Enes bitir oğlum, trolleme ya.
<laughs> Hadi dostum. Hadi dostum. Hadi dostum.
Ercem'le değişik değişik hareketler yapma.
Oh yeah.
Eğileceğim burada.
Oğlum bu ne böyle disco ışığı gibi?
Zamanla yanıyor işte. Git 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 git. Tamam dur. Dur dur gitme.
Zaten gitmeyeceğim ki.
Git.
Git.
Tamam.
Oh! Hemen yandı ama şerefsiz ya.
Üstüne zıplayamıyor mu?
Dostum hepimizi sıraya soktular.
Kafanda çıkacak. Koş! Enes'in yanı.
Koş Enes! <laughs>
<laughs>
Aa ben de öldüm lan.
Gülme komşuna gelir o keltoş başına.
Kız hala gelemedi lan aşağıdan.
Enes.
Kız geçti oğlum sizi.
Enes kız gelemedi ya aşağıdan.
Gelemedi, şoka girdi herhalde orada o. Git git git. Dur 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 dur.
Tekrar çıkıveriyor ama.
Git. Zıpla. Bunlar ne oğlum? Tamam artık bunlar çok basit.
Ve bitirdik. Oh yeah. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Discord kanalımıza beklerim.
Abone.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Bye.
Bye.
Millet. <laughs>